Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür ben yine ne yapıyorum? Lahana saracağım. Şöyle lahanalarımı haşladım. Şöyle dibine koyayım. Tencerenin içimizi şöyle yaptım. Pirinçli bulgurlu karışık yapıyorum ben. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hava çok güzel. Günlük güneşlik gerçekten. Lahana vardı. Geçen hafta almış. İki hafta önce almıştık. Bu yine pazartesi. Hemen saralım. Şöyle. Yenilsin. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Olduğunuz şehirlerde havalar nasıl? Bizim havamız çok güzel. Ocak ayının kaçı bugün? yirmi üçü mü yirmi dördü mü maşallah. Arkadaşlar epeydir video yapamıyorum. Videolarım bu ara seyretmemiz çok az arkadaşlar. Biraz seyretmelerimiz çok olursa iyi olur. Kanalım açısından benim de. Vallahi havalar güzel ama bahar gibi ama aldatıyor aslında. Çok da iyi olmuyor. Hasta oluyoruz sık sık. Şöyle şu şeylerin de kalın şeylerin taraflarını da orta kısımlarını da dibe koyalım. Dibi tutar mutar, ondan sonra yanmasın. Çocuklar tatile girdi. Karnelerini aldılar. Vallahi bu ara canlı yayın da yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum bu ara arkadaşlar. Biraz seyretmeye canımı sıktı. Çok az. Düşük yani bu aralar. Üç ayların bunda başlangıcı. Herkese inşallah hayırlı olsun Allah'ım. Ramazan da geliyor. Ufak bir şeyim vardı lahanam, öyle çok büyük değildi. Balkona da koymuştum. İşte bir şey olmamış. İki hafta oldu alalı. Şöyle. Zeytinyağlı sarıyorum. Etli falan değil. Arkadaşlar ben dolmalarda, sarmalarda etli çok sevmiyorum. Zeytinyağlı daha çok seviyorum.
Burada da bir bardak çay yaptım kendime. Ayva yaprağından ayva çayı yaptım. Hem onu yudumluyorum hem de sizinle sohbet edeyim dedim. Yanına da ne yaparım bilmiyorum. Bakacağız. Pazara ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
Gideceğiz şimdi.
Ne zaman ama?
Oğlum su çok ya. Şunun üstüne koyayım. Son çayı bitireyim de kaldıracağım. Aa sen akşamki çay mı koydun? Bu.
Her on beş dakikada bir çay demleyip içtiğiniz için.
Yok yok bu akşamki miydi? Sabahki mi? Şu çöpler diyorum.
Akşama çay kalan çay içiliyor mu?
Yok yok sallama vardı içinde.
Hı. İçiliyor mu? Bence içilmiyor.
Hayır toz koymamışsın onu diyor.
Demek ki sizin şeyiniz öyle.
Şey yapma hasta edersin bizi sonra.
Hı hı.
Anladın mı? Şu şeyi de temizlesem. Neyi biliyor musun? Ya.
Şöyle.
Bu yanıyor. Bu, bu tarafta ibne var. Nedense bilmiyorum.
Tam video yaparken bunu ses yapıyor. Takır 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 takır.
Açık mı diyorsun?
Hı?
Açık mı diyorsun?
Hiç boş günün yok gibi, evde yokmuşsun gibi. Hı?
Hmm. Ekmekler hepsini koydun da nasıl ki? Öyle yeriz. Bir tane içine alın cebe daha. Bir tane alayım.
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Sarmaya ben devam ediyorum. Az bir şey kaldı. Şöyle gösterelim. Bayağı da çıktı. Ee, ufak bir lahanaydı ama hepsi sarmalık olduğu için turşuluk değil, zaten sarmalık almıştık bunu. Bazen çıkmıyor böyle sarmalık. Çok güzel çıktı. Bayağı da çıktı yani. Koyalım pişsin inşallah. Yanında da ne yapacağım hiç bilmiyorum vallahi. Çorba mı yaparım, ne yaparım? Şöyle bitti herhalde. Evet, bitti su. Şöyle iç kaldığı zaman da buzluğa koyuyorum ben arkadaşlar. Poşete şöyle az bir şey. Kalanını diğer yaptığım zaman da çıkarıveriyorum. İlave ediyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şöyle kalıyor. Fazla olsa bile eksik olmasın. Tekrar yapmak daha bir şey yani.
İç, iç malzemelerini pirinç var, bulgur var. İkisini karışık yaptım. Karabiberi, toz biberi, pul biberi, zeytinyağı, nanesi, baharatlar yani tuzu. İki baş boy orta boy şöyle soğan doğradım. Salçası. Bütün yani iç yapar gibi yaptım işte. Şöyle, şöyle dizmemişim. Şu kadar oldu, bayağı da oldu. Şimdi şöyle gelelim. Aygazın yanına. Şöyle koyalım. Her yeri kırdım. Büyük tabaklardan şöyle üzerine kapatacağım. Biraz şöyle yağsını gezdirelim. Çok az tuzuna hiç bakmadım. Hiç tuzuna bakayım. Çok az atabilirim. Şöyle. Zaten arkadaşlar dışarısı, dışı bayağı lahanası yani bayağı iyi haşlanmış. İçi pişti mi? İçini bu sefer çiğden koydum. Her zaman normalde hafif çeviriyordum. Şimdi şöyle bir şu böyle bir yemek kaşığı kadar salçayı suda açayım. Arkadaşlar şöyle yemek kaşığı salçayı açtım suyda. Şöyle biraz daha koyayım su.
Yeterli. Suyumuzu koyduk. Üzerine soslu e, domates salçalı sosumuzu. Tuzunu attım, yağını koydum. Şöyle ağzını kapatıyorum. Kapağını da koyalım. Pişsin, görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle dolmamız lahana sarması yani pişti. Şöyle burada mercimek çorbamız var. Arkadaşlar şöyle dolmamız pişti. Burada ezogelin çorbamız. Şöyle. Burada otumu yıkıyorum. Şöyle. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Görüşürüz inşallah.